Ne kadar güzel bir çiçekler. Sizin kadar olmasa da evet. çok güzeller. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Gelin bakalım, buyurun. Yeni eğitim, öğretim yılı başladı. Evet. Okula başladınız. Kaçıncı sınıfa gidiyoruz? İkinci. ikinci sınıfız. Mutlu muyuz okul başladı evet. Harika. Güzel bir tatil geçirdiniz inşallah. Güzel de bir dersini geçirirsiniz. Sizlere güveniyoruz, sizlere inanıyoruz. Deprem hasarından sonra şu an geçici bir binaya taşındık. Yeni yapılmış sıfır bir binaya. Tekrar eski yerimize okul yapılacak. 800 öğrencimiz var, 28 dersliğimiz var. Ee, okula girer girmez büyük büyükşehir'den talep ettik. Sağ olsunlar hemen okul çizgilerimiz falan çizildi. Okulda da sağ. teşekkür ederiz. Güzel. Eski okulumuza da geldiğimizde kaldırımlarla ilgili sıkıntımız vardı. Kaldırımlar bayağı bir yıllardan sonra çökmüştü. Sağ olsun onu da Teks'in uygulamasından talebimiz yetti. Bu konuda eğitime verdiğiniz destekten dolayı sonsuz teşekkür ederim. ederim. Davetiniz için çok teşekkür ederim. Okuldaki öğretmen arkadaşlarımın da ayrı ayrı selamı var. Onlar Aleyküm da sizi selam. görmeyi çok isterler. Sizi okulumuza da davet etmemi İnşallah. özellikle rica ettiler. Evet. Siz de hocalarımıza çok selamlarımı iletin. Selam. Kendilerine teşekkür ettiğimi söyleyin. Çocuklarımızı geleceğe hazırlıyorlar. Onların hakikate. Ee, emekleri çok fazla çocuklarımızda hepimizin öğretmenleri vardı hepimizin üzerinde öğretmenlerimizin emeği çok fazla bizim dünyamızda değeri çok fazla bir anne gibi bir baba gibi öğretmenlerimizi böyle kabul ediyoruz. Ee, tabii ki bir bütün olarak bakmak lazım hem çocuklarımız hem velilerimiz hem sizler öğretmenlerimiz hem idarecilerimiz. E, herkes e, üzerine düşeni yapıyor. Herkes emek ediyor çocuklarımız üzerine. Evet. E, biz de eğitimi e, e, önemsiyoruz, önceliyoruz. Yani bakış açımız böyle. Belediye olarak öyle, doğal olarak belediye başkanı olarak benim öyle. E, biz e, Mustafa Kemal Atatürk'ün e, o şiarıyla eğitime bakıyoruz. Hayatta en hakim mürşit ilimdir. Evet ilimin peşinde koşarsak dünyayla rekabet edebiliriz. Evet. Pozitif bilimler bir toplumun gelişmesinde geleceğe hazırlayan önemli bir eğitim alanı olmalı. Çocuklarımız herkes kendi alanında yarın inşallah kimi doktor olacak, kimi mühendis olacak kimi sosyal bilimci olacak işte bu, bu ilerleme, bu pozitif bilimler sayesinde olacağız. Dünyada ülkemizin damgasını vuracağız. Çocuklarımıza güveniyoruz, inanıyoruz. Onlar bizim göz bebeğimiz, her şeyimiz. Yolunuz açık olsun çocuklar.